Selam arkadaşlar, Berkay Berksun Airdrop kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar 50 dolar kazanma şansınız olan bir projeden bahsedeceğim. Normalde 50 dolardan fazla kazanabiliyorsunuz ama bu proje için biraz geç kaldık ama 50 dolar kazanma şansımız hala var. Şöyle arkadaşlar, bugünden sonra hatta belki 1-2 gün daha süre olabilir. Girip tüm görevleri yaparsanız ilk 50 doları almaya hak kazanabilirsiniz. Projemizin ismi suyun altında Meadow arkadaşlar. Bu 108 bin dolar airdrop yapacaklarmış ve bu airdropları da arkadaşlar nasıl yapacaklarmış? Bunu burada moderatör yazdı. İlk 100'e 27 bin dolar, ilk 250 ile 101 arasında 27 bin dolar, ilk 500 ile 251 arasında 27 bin dolar, ilk 1000 ile 500 arasında 27 bin dolar verecekler arkadaşlar. Yani ilk 1000'e girmeniz, bütün görevleri yaparsanız mümkün ve ilk 1000'e girenler 27 bin dolar alacak. Yani ilk 1000'e giren 500 kişi 27 bin dolar alacak ve 27 bin dolar arkadaşlar 500'e böldüğümüz zaman, şurada baktığımız zaman 54 dolar alıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de bu coin verecekler bu kadar dolar değerinde. 100 dolar da yapabilir, 30 dolar da yapabilir bilmiyorum ama 1 saat veya maksimum 2 saatte bu görevleri bitirebilirsiniz. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Abone olup video, yorum, like atmayı unutmayın dostlarım. Bu arada herhangi bir sorunuz varsa arkadaşlar Discord'dan da bizlere sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada size nasıl invite kasabileceğinizi, invite'la nasıl X kasabileceğinizi de göstereceğim arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bu arada buraya da bir oda açılacak. Bu projeyle ilgili açıldı gördüğünüz üzere arkadaşlar Meadow ile ilgili. Şimdi arkadaşlar projeyi anlatmaya başlıyorum. Burada size bir Discord invite atacağım. Onunla girmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar size Zealy görevlerini invite atacağım. Ona da girmeyi unutmayın arkadaşlar. Buraya girip görevleri yapacağız. Burada görevler ne diyor? Mesela diyor arkadaşlar burada ne diyor? Twitter bio'na Meadow ekle diyor. Mesela arkadaşlar Twitter tasklar kolay oluyor genelde. Burada diyor ki like retweet at diyor. Hemen bir üst sonra ödülünü al diyor. Mesela like retweet alıyorum. Ben daha yeni başladım arkadaşlar görevleri yapmaya. 18 bininciydim. Şimdi kaç bininci olmuşum bilmiyorum. Yenilendim, ona bakacağım. Bayağı hızlı ilerliyoruz. Mesela şu an 7 bininci olmuşum. Gördüğünüz gibi hiç görev yapmadım bile neredeyse. Burada arkadaşlar görevleri aktif olarak yapacaksınız. Görevleri aktif olarak yapıp airdrop bekleyeceksiniz. Zaten detayları Discord'da da veririm. Hemen bulduğum için sizlere paylaşmak istedim. Çünkü neden arkadaşlar? Zamanı geçerse sıkıntı yaşayabilirsiniz diye. Hemen atacağım. Hani böyle çok çok büyük de araştıramadım. Hiçbir şey vermezlerse en kötü zamandan kaybetmiş oluruz. Ama Twitter'larına baktığımızda arkadaşlar projenin, şöyle diyeyim sizlere, Meadow'un Twitter'ına baktığımız zaman bütün Sui projeye, SuiSwap, Sui Station, bütün Sui projeye, Sui News, Sui Community, Sui Ekosistem, Nemo Swap gibi bütün projenin takip ettiğini görüyoruz. O yüzden de ben yapacağım arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Sadece girip görevleri yapacaksınız ve Discord'larına katılmayı unutmayın. Bizim Discord'umuza da Telegram'ımıza da gelmeyi unutmayın. Detayları Discord'umuzdan Telegram'ımıza sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirim tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.